Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok fazla epik bir şey arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta kupa kazacağım. Evet, şimdi en son ben 14.000 kupaya geçtim. 14.100 oldum. Hedefimiz bu videoda olmasa da benim hedefim şimdi 14.500 olmak. Şimdi çifte bela haritasında çift hesaplaşmada ben hemen bir kol seçeceğim. Hatta ne koltuğu M seçeyim. Şöyle tamam. Birinci maçımızdan başlayalım arkadaşlar. Evet, maç başladı. Şimdi takım arkadaşım Shelly'ymiş benim. Adım Memo. Evet onlar kardeşim. Şunu alalım hemen. Ona sık kardeşim sen bir kere, tamam. Şu Frank bir darlayayım ben. Ultisinin de olmaması lazım abi. Mortis bana yaklaşırsa ultim hazır. Okey. Mortis'i yaklaştırmamam gerekiyor abi. Şöyle kıskıralım. Ya oynasana Shelly, pusuyor bak. Kesin pusmak için aldı o karakteri değil mi? Lan gelsene Mortis. Ben buna yaklaşmayacağım. Ben bundan korkuyorum. Bir de gülüyor. Ama sen gelirsin ki buraya. Sen geleceksin ki buraya. Gel. Gel böyle. Ups ups ups. Hayır hayır hayır. Ah, onu öldürdüm, o da beni öldürdü. God damn it. Neyse, bekleyeyim şunu. Evet, takım arkadaşım Frank ile mücadele hatta yapmıyor. Adam pusuyor. Tamam, ben de oğlum şimdi. Şimdi 10 yüklü Leon var. God damn. Tamam. Evet. Mortis Bey gelir misiniz? Oo, çok iyi çok iyi çok iyi. Aldım. No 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 no. Kesin yenildik ya. Aynen, ben de öldüm. O da ölecek ve 7 kupa. Tamam tamam, güzel. Artı 7 kupa aldık arkadaşlar. Şimdi bir maça daha girdim. Evet arkadaşlar, 4 yük oldum. Şimdi bir çatışma yapıyorum. Takım arkadaşım öldü. Onu yakmayacaksın umarım. Tamam. Boşuna yaktı. Ups. Ups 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 ups. Aa, gel. Şimdi nereye gidiyordun sen? Bana mı geliyordun? Neyse. Hayırdır lan Amber. Amber bozuntusu. Şu Edgar'ı alayım abi. Ultisi dolursa sıkıntı. Ya benim takım arkadaşım yine ya. Öf, yine öldü ya. Carl ölür misin canım arkadaşım? Takım arkadaşım yok çünkü. Takım arkadaşım geldi, hiçbir şey yapmıyor. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Tamam, çok çok iyi, çok çok iyi. Aşırı iyi. Amber kaldı abi. Yakmayacaksın. Yaktı.
Şöyle aldık. Tamam, mükemmel abi. Mükemmel. Hemen şunu alıyorum. Stu da onu alsın abi. Gel artık. El Primo gel artık. Boş yapma. Boş yapma artık El Primo. Sus artık. Tamam. Kolaydı abi. Evet, buradan da 9 kupa. Çok iyi. Maç başladı. Şimdi ben bir Nita öldürdüm. Kaydı başlamayı unuttum. Hop, buradan da bir Pam öldürdük. Sağ üstte bir Shelly gitti abi. Ops. Süper oyuncuyu da aldım. Nice. Şimdi bu Shelly ile Nita birmiş. Yani şöyle bir şey yapsam. Buraya girip ulti atsam oradan mı geliyorlar? Okey. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Burası biraz sıkıntı burası. Nice. Hayır, onu almana izin veremem Shelly. Çok iyi. Çok iyi. Ben alacağım bunu. Öl. Tamam. Öl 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 öl. Hayır hayır hayır. Bunlar takılmış. God damn it. God damn it. Bekle. Bekle. Öldü. Çok iyi. Çok iyi. Dur lan Rico. Hareket et. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. 13 olduk. Burada kimse yok. Ben maçın sonuna götüreyim sizi. Az önce bir takımı eledim tek başıma. Ve öldüm. God damn it. Hayır. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi Rico. Alırsın be Rico. Ah be Rico. Onun canı 2 idi ya. Evet, bir maça daha girdim. Şimdi burada bir çatışma oldu. Rico Colt. Çok kötü. Neyse gidelim. Oo, benim takım arkadaşım Poco'ymuş. God damn it. Hayır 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 hayır. Yememem lazım. Ay burada Byron mu seçilir ya? Ya bir git ya. Öldüm. Ben niye Emz'e daldım ki? Hayır hayır. Neden böyle bir şey yaptın Poco? Ya ilk Edgar sana atlayacaktı. Sonra sen basacaktın ultiyi. God damn it. Yani arkadaşlar yani bu da benim hesabım yani. Yani havalı olmak gerekirse yani bakın Tara, evet Tara bakın yani. Ben Nani seçiyorum ve çift hesaplaşmaya giriyorum. Şu an burada bir çatışma olacak gibi hissediyorum. Evet, Edgar'ı aldık. Şimdi şurada bir Crow var ama çok pro bir Crow var. Ama kostüm almak pro olmak anlamına gelmiyor. Bunun da kostümü var. God diyeyim. Şey var ya, yıldız gücü var sadece. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Aa öldüm. Hayır. Nasıl ölürüm? God damn it. Alma onu. Lan bekle beni, bekle. Kral ya. Ya beni bekledi.
Ya oğlum. Ne, neyse. Beni bekleyecekti. İki yük alacaktı. Bana iki yük gelecekti ama olmadı. God damn it. Şunu alalım hemen. Search. Search buraya gel. Search. Buraya gel. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi burada bir çatışma oluyor. Şu Kadir'i alacağım ben. Abi sen bir al. Aa, bu ben aldım. Oh, çok iyi, çok iyi. Şu ikisini alalım ve bir tane de şey alalım. Aa, sen kim cüret benim takım arkadaşıma dalırsın? Ben de senin takım arkadaşıma dalarım. Hadi bakalım. Allah Edgar Allah. Tamam mı? Gel lan buraya. Bak kaçtı işte ya. Arkadaşlar şimdi takım arasında kaldım. Ufak bir şey oldu. Aynen aynen. Hiçbir şey yapmayacağım. Takım arkadaşımı bekliyorum abi. Gel. Hop şöyle Leon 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 Leon. Leon! God damn it! O zaman zamanı geldi. God damn. Aa! Ya ben onu öldürdüm ya. God damn it. Lan sıfır. Ne? Ne? O zaman boş verelim ve günün adaylarına giriyorum kuşatma. Hemen karakter Tara'yı seçiyorum arkadaşlar ve kuşatma gireceğim. Bakalım ne olacak. Şimdi Tara seçtim. Nice. Evet, bu var. Keşke Gale olsaydı, burada çok işe yarardı be. Şunu at abi. Nice. Hiç sorun yok. Sorun yok. Sıkıntı yok. No sıkıntı. No, no problem. No problem. Ya ultinin sesi geldi. God damn it. Savunun kardeşlerim. Savunun. Ya. Neyse ultim var. Şuraya atarız. Hop şöyle. Zınk diye yine ultim var. Hayır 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 hayır. Uyanın uyanın uyanın. Kalkın. God damn. God damn. Çok iyi çok iyi çok iyi. Aynen Colette oldu. Ne yapmak? Ne? Ama bu haksızlık ki. Ama bu haksızlık ki. Hadi dal ona, evet dal. Adamsın. Diğeri. Diğeri dalsana. Çok iyi çok iyi. Adamlardaki 3. God damn it. Hadi hadi hadi. Ya nasıl ya? Yürü git. Yürü git kardeşim ya. Yenildik yenildik.